Pakistan'da neden hiçbir başbakanın görev süresini tamamlayamadığını hiç düşündünüz mü? Yani haberlerde sürekli bir siyasi kriz, bir darbe söylentisi, bir istikrarsızlık hali görüyoruz. Bu durum sadece günlük siyasetin bir cilvesi mi, yoksa buzdağının görünmeyen çok daha derin ve tarihsel bir kısmı mı var?
Bize yolladığın o kaynak yığınına, hani akademik makaleler, tarihi analizler, biyografiler var ya, onlara bir daldığımızda gördüğümüz tam olarak bu. Bu bugünün meselesi değil. Bu Pakistan'ın kuruluş kodlarına işlenmiş bir gerilimin hikayesi. Bugün senle bu kaynaklardan yola çıkarak Pakistan'ın kuruluş felsefesinden bugünkü çalkantılı haline uzanan o karmaşık yolu deşifre etmeye çalışacağız.
Harika.
Anlamaya çalışacağımız şey sadece olaylar değil. O olayları tetikleyen iki temel dinamik. Birincisi, din temelinde kurulan bir devletin kendi içindeki etnik fay hatlarıyla imtihanı. Ve ikincisi de sivil siyaset ile adına müesses nizam denilen o görünmez güç arasındaki bitmeyen bilek güreşi.
Müthiş bir özet. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım çünkü her şey bir fikirle, bir kimlik arayışıyla başlıyor, değil mi? Notlarımda altını çizdiğim bir söz var. Kurucu lider Muhammed Ali Cinnah'a ait. Pakistan, Hindistan'da ilk kişi Müslüman olduğunda kurulmuştu. Bu söz, yani meselenin sadece 1947'de çizilen bir sınırdan ibaret olmadığını, çok daha köklü bir ayrışma fikrine dayandığını gösteriyor.
Kesinlikle. O fikrin adı da iki ulus teorisi. Seyyid Ahmet Han, Muhammed İkbal gibi düşünürlerin öncülük ettiği bu teoriye göre Hindular ve Müslümanlar aynı coğrafyayı paylaşsalar da aslında iki ayrı medeniyet. Dinleri, kültürleri, kahramanları, hukuk sistemleri, yani her şeyleri farklı. Dolayısıyla tek bir Hindistan çatısı altında birleşmeleri mümkün değil. İşte bu teori, Britanya Hindistan'ındaki milyonlarca Müslüman için birleştirici bir çimento görevi gördü.
Ama burada çok kritik bir detay var. Bu Müslüman nüfus homojen değil ki. Yani Pencaplısı, Sindlisi, Peştunu, Belucisi hepsinin kendine özgü dilleri, kültürleri, binlerce yıllık tarihleri var. Bu kadar farklı grubu İslam ortak paydasında bir araya getirme fikri nasıl bu kadar güçlendi?
İşte burada kaynaklarda dikkat çeken bir ironi devreye giriyor. İngiliz sömürge yönetimi, İngilizler nüfus sayımlarında ve idari sınıflandırmalarda insanları etnik kimliklerine göre değil, dini aidiyetlerine göre, yani Hindu ve Müslüman olarak kaydettiler.
Anladım.
Bu belki bir böl ve yönet stratejisinin parçasıydı ama istemeden de olsa o dağınık Müslüman grupları arasında ortak bir siyasi kimliğin doğmasına zemin hazırladı. Etnik kimlikler bu üst kimliğin gölgesinde kaldı adeta.
Ta ki Pakistan kurulana kadar. Çünkü devlet kurulduktan sonra o bastırılan kimlikler yeniden su yüzüne çıkıyor.
Peştun lider Vali Han'ın o meşhur sözü durumu o kadar net özetliyor ki, ben binlerce yıldır Peştunum, 1300 yıldır Müslümanım ve sadece 40 yıllık bir Pakistanlıyım.
Evet.
Bu aslında Pakistanlı kimliğinin ne kadar yeni ve kırılgan olduğunu ve o büyük projenin hala tamamlanamadığını gösteren müthiş bir sitem.
Tam olarak öyle. Ve bu kimlik krizi, ülkenin siyasi yapısını şekillendiren diğer büyük gücün de ekmeğine yağ sürüyor. Bu güç, yani müesses nizam, kendini işte bu bölünmüşlüğün ve istikrarsızlığın ilacı, ülkenin gerçek koruyucusu olarak konumlandırıyor.
Bu kimlik çatışması bir yana, asıl güç mücadelesi sanki başka bir yerde yaşanıyor. Kaynakları okurken sürekli karşıma çıkan bir terim var. Ve anladığım kadarıyla bunu çözmeden Pakistan'ı çözmek imkansız. Müesses nizam. Ama bu sadece ordu demek değil, değil mi? Çok daha fazlası var işin içinde.
Kesinlikle değil. Kaynaklar bunu, seçilmemiş ama ülkenin kaderini belirleyen bir koalisyon olarak tanımlıyor. Başrolde elbette üst düzey generaller var ama onların yanında kıdemli bürokratlar, yargının tepe noktalarındaki isimler, istihbarat servisleri özellikle ISI, hatta bazı büyük iş insanları ve feodal aileler de bu yapının bir parçası. Kendilerini demokratik yollarla seçilen politikacıların aksine Pakistan'ın çekirdek değerlerinin ebedi muhafızları olarak görüyorlar.
Peki nedir bu çekirdek değerler? Yani sivil bir başbakan ne yaparsa bu nizamın kırmızı çizgilerini aşmış oluyor?
Kaynaklar üç temel kırmızı çizgi belirliyor. Birincisi ve en önemlisi, Hindistan ile Keşmir merkezli bitmeyen bir stratejik rekabet. Bu, nizamın varlık sebebi adeta. Hindistan'la normalleşmeye, barış yapmaya çalışan her sivil lider, ulusal güvenliğe ihanetle suçlanma riskini alır. Üçüncüsü ise belki de en önemlisi, müesses nizamın kendi gücünün ve ekonomik ayrıcalıklarının korunması. Ordu, ülkede devasa bir ekonomik imparatorluğu da yönetiyor. Bu çıkarlara dokunan her türlü reform girişimi anında püskürtülür.
Bu Hindistan meselesi çok kritik anlaşılan. Bir örnek var mı aklında sivil bir liderin barış adımının nasıl sabote edildiğine dair?
Olmaz mı? En çarpıcı örneklerden biri, Nevaz Şerif'in 1999'da Hindistan Başbakanı Vajpayee'yi Lahor'a davet etmesiyle başlayan barış süreci. Bu tarihi bir adımdı. Ama kaynaklara göre o dönemki Genelkurmay Başkanı Pervez Müşerref ve ordu kanadı bu yakınlaşmadan o kadar rahatsız oldu ki, sivil hükümetin haberi bile olmadan Kargil bölgesinde Hindistan'la bir savaş başlattılar.
İnanılmaz.
En net kanıtı. Barış istemek o çekirdek değere ihanet olarak kodlanıyor.
Peki bu nizam çizgilerini aşan siyasetçileri nasıl durduruyor? Sadece askeri darbelerle mi?
Darbeler en kaba araç.
Ama bir de daha sofistike bir mekanizma var. Yargı. Yargının buradaki rolü gerçekten de çok ilginç ve değişken. Bazen askeri darbeleri meşrulaştırmak için gereklilik doktrini diye bir kavram icat ediyorlar.
Bir saniye, bu çok tuhaf. Gereklilik doktrini ne demek tam olarak? Yani mahkeme çıkıp evet bu bir darbe ve anayasaya aykırı ama ülke için gerekliydi, o yüzden anayasayı askıya alıyoruz mu diyor. Bu yasal bir kılıf olmaktan çok gücün yanında saf tutmak gibi durmuyor mu?
Tam olarak bu. Sistemin kendini nasıl akladığının hukuki formülü bu. Ama işin ilginç yanı aynı yargı bazen de sivil siyasetin yanında durabiliyor. Mesela 1993'te Cumhurbaşkanı tarafından görevden alınan Nevaz Şerif'i Yüksek Mahkeme yasa dışı bir karar olduğuna hükmedip görevine iade etmişti.
Aa, öyle mi?
Evet, yani yargı tek parça değil. İçindeki dengeler, o anki siyasi iklim, hatta uluslararası konjonktür bile kararları etkileyebiliyor. Bu da sistemi daha öngörülemez ve tehlikeli kılıyor. Siyasetçiler yargının o gün kimden yana olacağını asla bilemiyor.
Bu karmaşık ilişkiyi anlamak için sanırım somut bir örnek üzerinden gitmek en iyisi. Kaynakların geniş yer ayırdığı Nevaz Şerif'in hikayesi, bu sistemin nasıl çalıştığını anlamak için adeta bir laboratuvar gibi. Çünkü Şerif kariyerine sistemin bir parçası olarak başlıyor.
Hem de nasıl? Şerif, 1980'lerde askeri diktatör Ziyaül Hak'ın kanatları altında siyasete atılan Pencap eyaletinin harika çocuğu. Sanayici bir aileden geliyor ve müesses nizam onu Zülfikar Ali Bhutto'nun halkçı siyasetine karşı bir denge unsuru olarak parlatıyor. Yani Şerif en başta bizzat nizamın bir projesi.
Ama sonra bir şeyler değişiyor. Güçlendikçe kendini yaratan sisteme meydan okumaya başlıyor. 3 dönem başbakanlık yapıyor ve her seferinde nizamla arası açılıyor. Onu sistem için tehlikeli kılan neydi tam olarak?
Şerif'in evrimi burada kilit nokta. Zamanla sadece ekonomiyi yöneten bir teknokrat olmaktan çıkıp gerçek bir siyasi lider olmaya çalıştı. Sivil otoritenin üstünlüğünü kurmak istedi. Ordu ve istihbarat şeflerinin atamalarında söz sahibi olmak istedi. Ve en büyük günahı, Hindistan'la ticari ve diplomatik ilişkileri normalleştirmeye çalıştı. İşte bu adımlar o bahsettiğimiz çekirdek değerlere doğrudan bir saldırı olarak algılandı ve sistem her denemesinde onu dışarı attı.
Ve son darbe, yani 2017'deki görevden alınması, bu sistemin ne kadar incelikli ve acımasız çalışabildiğini gösteriyor. Panama Gate skandalı olarak bilinen süreçten bahsedelim biraz.
Kaynaklar Yüksek Mahkemenin kurduğu soruşturma komisyonunun yapısına dikkat çekiyor. 6 üyenin ikisi askeri istihbarat ve iç istihbarat servislerinden gelen generaller. Bu normal mi? Yani bir mali yolsuzluk davasını neden askerler soruşturur?
İşte bu sürecin başından beri siyasi bir operasyon olduğunun en net işareti. Nizam süreci en başından kontrol altına alıyor ama en inanılmaz kısım nihai karar. Mahkeme, Şerif'i Panama belgelerindeki milyon dolarlık yolsuzluk iddialarından suçlu bulmuyor, onlardan beraat ediyor.
Şaka gibi. Yani durup bir düşünelim. Ülkenin 3 dönem başbakanlık yapmış liderini, milyonlarca oy almış bir siyasetçiyi yolsuzluktan değil, oğlunun Dubai'deki şirketinden almadığı, sadece kağıt üzerinde görünen sembolik bir maaşı seçim beyannamesinde göstermediği için dürüst ve güvenilir değil diyerek ömür boyu siyasetten men ediyorlar. Bu, siyasi bir operasyonun ne kadar absürt bir kılıfa büründürülebileceğinin inanılmaz bir örneği değil mi?
Tam bir yumuşak darbe. Ve hikayenin en trajikomik detayı kararın dayandırıldığı anayasa maddesi, 62. madde. Bu madde bir milletvekilinin sadık, dürüst ve emin olmasını şart koşan son derece muğlak, dini referanslı bir madde. Peki bu maddeyi anayasaya kim ekledi biliyor musun?
Tahmin edeyim Ziyaül Hak.
Bizzat kendisi. Siyasi rakiplerini keyfi bir şekilde elemek için anayasaya bu maddeyi ekletmişti. Yıllar sonra aynı madde Ziya'nın siyasi varisi olarak görülen Nevaz Şerif'i devirmek için kullanıldı. Sistem kendi yarattığı canavarı yine kendi koyduğu kurallarla yedi.
Zülfikar Ali Bhutto ile karşılaştırdığımızda aradaki fark çok netleşiyor. Bhutto, sanayiyi millileştirme gibi adımlarla, halkçı ve elit karşıtı söylemleriyle sisteme cepheden meydan okudu. Karşılığında sert bir askeri darbe gördü ve sonunda idam sehpasına gönderildi.
Şerif'in meydan okuması ise daha dolaylıydı. O, sistemin içinden geliyordu, sanayici bir aileye mensuptu. Onu devirmek için tankları sokağa çıkarmak yerine yasal görünümlü anayasal mekanizmalar kullanıldı. Bu da bize müesses nizamın yöntemlerinin zamanla nasıl evrildiğini, Soğuk Savaş sonrası dönemde uluslararası kamuoyuna daha kabul edilebilir görünen, daha sofistike yöntemlere geçtiğini gösteriyor. Amaç hep aynı, sivil otoritenin nizamın belirlediği kırmızı çizgileri aşmasını engellemek.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Bu kaynaklar bize Pakistan hakkında ne söylüyor? Bir yanda halkın oylarıyla iktidara gelen, meşruiyetini sandıktan alan sivil hükümetler var. Diğer yanda ise kendini ülkenin asıl sahibi ve koruyucusu olarak gören, seçilmemiş ama muazzam bir güce sahip bir nizam.
Bu iki güç arasında bitmeyen bir çekişme hali.
Temel gerilimi şöyle özetleyebiliriz. Ülkeyi bir araya getiren İslam kimliği bir devlet kuracak kadar güçlüydü. Ama ne Peştun, Beluçi, Sindili gibi köklü etnik kimlikleri tamamen eritebildi, ne de ordunun siyasetteki devasa rolünü sınırlayabildi. Bu iç gerilimler devam ettiği sürece, öteki olarak kodlanan Hindistan tehdidi, ulusal birliği sağlamak ve nizamın gücünü meşrulaştırmak için en kullanışlı araç olmaya devam ediyor. Her siyasi krizde ulusal güvenlik kartı masaya sürülüyor ve sivil siyasetin alanı daraltılıyor.
Bu da bizi en başa kurucu vizyona geri götürüyor. Pakistan'ın kurucusu Cinnah, kaynakların da altını çizdiği gibi dinin devlet işlerinden ayrı tutulduğu, Müslümanların, Hinduların, Hristiyanların hepsinin eşit vatandaşlar olduğu, teokratik olmayan bir ülke hayal etmişti. Ama gördük ki özellikle Ziyaül Hak döneminden itibaren din siyasi bir kontrol aracına dönüştürüldü. Hatta Nawaz Şerif'i görevden alan o 62. maddenin kendisi bile bu İslamizasyon sürecinin bir ürünü. Bu da sizi düşünmeye iten şu soruyu akla getiriyor. Dini bir kimlik üzerine kurulan bir devlet, kurucusunun hayal ettiği seküler ve demokratik vizyonu tam anlamıyla gerçekleştirebilir mi, yoksa doğasındaki bu temel çelişkiyle boğuşmaya devam etmek onun kaderi midir?